Efendim şu anda Buttim Kitap Fuarı'ndayız ve burada minikler çok fazla, öyle söyleyebilirim. Yetişkinlerden daha çok miniklerimiz burada. Biraz sonra onlarla röportaj yapacağız. Onlara burada ne kadar eğlendiklerini, ne kadar güzel vakit geçirebildiklerini soracağız. Hadi hep birlikte röportajlara geçelim.
Adım Ahmet Celil Yanar.
Berat Karahasan.
Fuardan öğretmenleriniz mi getirdi? Haberiniz nasıl oldu?
Güzeldi, çok güzeldi. Öğretmenim getirdi beni de, arkadaşım da aynı şekilde.
Ay, arkadaşımın dediğine katılıyorum.
Sınıf olarak mı geldiniz siz?
Sınıf olarak geldik.
Harika. Peki gezdiniz mi, daha yeni mi gezeceksiniz?
Gezdik ve şimdi gidecektik ki röportaj dediniz. Biz de geldik.
Anladım. Peki o zaman hemen size sormak istiyorum. Gezdiniz, dolaştınız, beğendiniz mi fuarı?
Çok beğendim.
Ne faydası oldu size? Bir şey kazanabildiniz mi? Çok güzel şeyler ya da bilmediğiniz şeyler öğrendiniz mi?
Öğrendik. Mesela ben Atatürk'ün hayatını aldım onu. Şimdi de onu okumayı düşünüyorum eve giderken.
Harika. Yani kitap fuarının size mutlaka bir faydası zaten olacaktır. Sen Atatürk'le buna başladım diyorsun yani. Peki çok teşekkür ederiz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.
Gülseha.
Ayşen.
Memnun oldum tanıştığıma. Fuara ilk defa mı geliyorsunuz?
Hayır, bir sene en az önce gelmiştim tekrardan.
Sen?
Aynı şekilde ben de gelmiştim.
Peki neden geliyorsunuz?
Genelde test kitabı veya okuma kitabı, o tür şeylere çok ilgim olduğu için seviyorum. Geliyorum, bakıyorum.
Süper.
Aynen, bu sene zaten bizim için önemli. 8. sınıfız. Ve hani test kitapları burada daha çok olduğu için burayı tercih ediyoruz.
Yani böyle roman kitaplarıdır, hikaye kitaplarıdır vesaire, ansiklopedilerdir, böyle şeyler pek dikkatinizi çekmiyor mu?
Genelde benim çok dikkatimi çeker aslında. Özellikle bilim kurgu kitapları çok hoşuma gider. Harry Potter serisi de bunlardan biri. Ayrıca şu an baktım ama test kitabı almam gerekiyordu. Önceliğimi ona verdim. Bu şekilde.
Süper. Peki genel anlamda böyle fuarın içini gezip baktığınızda konsept olarak iyi buluyor musunuz burayı?
Gayet güzel. Hem de çok çok güzel.
Sizin gibi buraya gezmeye gelmeleri için tavsiye edersiniz yani insanlara, değil mi?
Kesinlikle tavsiye ediyorum herkese. Gel.
Önerdiğiniz bir kitap var mı?
Ya biz şu anda astromatı arıyorum ben aslında ama bulamadım. Bence şu anda her yerin nerede olduklarını yazmaları gerekiyor.
Bak güzel bir öneri mesela bu. Yani kitapları nerede bulabileceğimize dair burada bir tabeladır, şeydir olması lazım diyorsun.
Çünkü bulunmuyor mesela. Bir kere gördüm geçerken, şimdi bulamıyorum.
Peki senin bir önerin var mı burayla ilgili?
Benim bir önerim, ben gerçekten burayı çok beğendim. Şu anda aklıma gelmiyor ama arkadaşım dediğine de katılıyorum. Öyle tabelalar konulabilir.
Ben de katılıyorum. Çok güzel bir öneri. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağ olun kızlar.
Evet, yanımızda iki minik daha var. Hemen onlarla da röportajımızı yapacağız. Adını söyler misin?
Muhammed Asaf.
Berat Katmış.
Siz de sınıf olarak geldiniz herkes gibi buraya. Öğretmeniniz getirdi.
Evet öğretmenim.
Peki öğretmenine ne söylemek istersin buradan? İyi ki sizi buraya getirdi mesela, değil mi?
Evet, iyi ki bizi getirdi, eğlenceliydi.
Memnun oldunuz mu yani? Eğlenebildiniz mi?
Evet, memnun oldum.
Ben memnun oldum.
Peki bir şeyler kazanabildiniz mi burada? Yani hiç bilmediğiniz kitaplar gördünüz mü? Dikkatinizi çekti mi hiç?
Gördüm. Diriliş Ertuğrul'un kitabını görmüştüm.
Sen mesela en çok ne dikkatini çekti?
Küçükken gittiğim her yeri gezen bir tane adam vardı. Onun kitabı vardı. Onu görmüştüm. Ama onu almadım. Çünkü çok kalın bir kitaptı. O yüzden almadım ben o kitabı.
Bence almalısın. Daha biliyorsun cumartesiye kadar açık burası. Belki yine gelirsin. Ailenle falan gelirsin, baban alır belki. Peki hadi bakalım, çok teşekkür ederiz.
Çocuklar.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Tuana. Eylül.
Tuana, fuara ilk defa mı geliyorsun?
Hayır, daha önce de gelmiştim.
Ne zaman geldin?
Geçen sene, yani bildiğim kadarıyla hep gelmişimdir.
Süper. Yani her fuar olduğunda geliyorsun. Harika. Sen?
Ben de iki defa geldim buraya. Bu üçüncü sanırım.
Adın neydi senin?
Eylül.
Eylül, bu fuarı gezdiğin süre boyunca hoşuna giden, çok ilgini çeken bir kitap gördün mü?
Masal terapi vardı. Sonra Pegasus'ta 2-3 tane kitap vardı. Onları sevdim. Hatta sevdiklerimi aldım. Paralama defteri <laughs> vardı onlar.
Harikasın. Senin dikkatini çeken bir kitap var mı?
Evet, benim de çok vardı ama bazılarını alamadım. Şimdi adlarını hatırlamıyorum ama ben de çoğunu aldım.
Peki burada fuara önerebileceğiniz, yani bence şöyle bir şey olsaydı çok güzel olurdu diyebileceğiniz bir şey var mı?
Bence yok, haliyle mükemmel. Sadece yayınların mesela çocuğuyla büyüklerinkisi yan yana olabilirdi. Çünkü biz onun için çok karıştırdık. Evet, çok uzun süre sürdü.
İnşallah bunları izleyip değerlendirilir. Bir dahaki geldiğinizde belki tam istediğiniz gibi olmuş olabilir. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz kızlar. Hoşça kalın. Merhabalar, isminizi öğrenelim.
Esma Nur.
Sude Nur.
Arkadaşlar buraya ilk defa mı geliyorsunuz?
Hayır, geçen yıl da gelmiştik.
Ben de aynı şekilde.
Peki ilk geldiğinizde ikinci geldiğiniz arasında bir değişim var mı?
Ya ben yani geçen geldiğim zaman daha çok eğlenmiştim. Neden bilmiyorum ama ya şu an sıkıcı geldi yani.
Geçen geldiğimizde daha çok indirim yapıyorlardı. Şimdikinde biraz daha az indirim yapıyorlar.
Peki şunu soracağım. Gezdiğinizde mesela bu kitap keşke benim olsaydı ya, harika bir kitap dediğiniz bir kitap var mı?
Şu an olmadı sanırım yani. Bilmiyorum, aklıma gelmiyor.
Oldu ama param yetmemişti.
Tamam, son bir soru soruyorum. Burayla ilgili öneriniz var mı? Yani mesela burada şu olsaydı çok daha güzel olurdu gibi.
Yani çocukları daha yani eğlendirecek aktiviteler olsaydı bence daha iyi olurdu da diye düşünüyorum.
Bence de böyle yani klasiklerin kahraman kitaplarının ayrı olduğu daha çok kitap yeri olsaydı daha güzel olabilirdi.
Harika. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Miyim?
Benim adım Eren.
Halil İbrahim.
Çocuklar ilk defa mı geliyorsunuz buraya?
Yok, ben üçüncüye geliyorum şu an.
Ya hayır, ben de dördüncüye geliyorum.
Harika. Siz baya baya. Peki okulla beraber mi geliyorsunuz?
Evet.
Evet, üç kere okulla beraber geldim, bir kere de ailemle beraber geldim.
Süpersiniz. Peki çocuklar, burada gezdiğiniz süre boyunca en beğendiğiniz, en hoşunuza giden, keşke benim olsaydı dediğiniz bir kitap var mı?
Benim Saftirik kitabını çok beğenirim ben.
Bir tane Sherlock Holmes kitabı var. Bu da benim beğenmiştim.
Peki buraya bir öneriniz var mı? Yani mesela burada şöyle bir ayrıcalık olsaydı ya da kitap fazlalığı olsaydı gibi daha güzel olurdu gibi bir öneriniz var mı?
Kitaplar biraz daha ucuz olsa daha iyi olurdu.
Bazı yabancı yazarların da gelmesi iyi olurdu. Sadece Türk yazarları var. Yazarları da yazdırmak daha iyi olur.
Bence bunlar çok güzel öneriler. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz çocuklar. Çok sağ olun.
Betül.
Betül, ilk defa mı geliyorsun?
Hayır.
Kaç defa geldin?
Dördüncüye geliyorum.
Dördüncüye geliyorsun. Sen de iyi bir kitap seversin o zaman. Ya da okulla birlikte mi dördüncüye geliyorsun?
Yo, okulla birlikte üçüncüye geliyorum ama ben ailemle birkaç defa gelmiştim. Oradan biliyorum.
Peki burayı gezdiğin süre boyunca çok hoşuna giden, keşke benim olsaydı dediğin bir kitap oldu mu?
Oldu tabii. Harry Potter serilerini çok isterdim. İşte ama maalesef filmini izleyip geçindik.
Peki buraya bir önerin var mı? Mesela 4 kere gelmişsin. Yani burada şöyle bir şey olsaydı çok daha güzel olurdu. Ya da böyle bir sistem yapsalar biz çok daha rahat ederiz. Ya da çok fazla kitap olabilir falan gibi önerilerin var mı?
Tabii aslında burada her yer kendilerine göre bir bölüm açmış ama aslında kitap türlerine göre ayırsalar daha iyi olurdu. Çünkü herkes aradığını bulurdu. Ama bu şekilde zaten labirent gibi olduğu için çok zor bulunuyor.
Yani aradığınız bir tür kitabı çok dolaşarak, çok zorlanarak buluyorsun.
Aynen.
Harika, güzel bir öneri. Çok teşekkür ederiz katıldığınız.
Azra. Sahra Nur Aydın.
Memnun oldum tanıştığıma. İlk defa mı geliyorsunuz buraya?
Yok, geçen sene gelmiştim. Yani yok, daha önce de.
Peki ilk geldiğinizle ikinci geldiğiniz arasında bir gelişme var mı? Fark var mı?
Kaybolmuştum. İlk geldiğimde bayağı kaybolmuştuk. Hani böyle geç gitmiştik servise gitmemiz gereken yere. Hatta farklı kapıdan çıktığımız için otobanda koşmuştuk.
Yani şu an daha mı anlaşılır şekilde içerisi?
Şu an daha fazla gezebildim, daha fazla kitap alabildim. Daha fazla yani katılabildim yani.
Anladım. Çizgiyi geçme yalnız ki kamerada yüzün bulanmasın. Sen aynı şekilde.
Evet, daha fazla yayın evi açılmış, daha fazla gezebildim.
Peki içeriği gezdiniz, dolaştınız değil mi? En beğendiğiniz, keşke benim olsaydı bu dediğiniz, çok hoşunuza giden bir kitap oldu mu?
Adını unuttum defterin. Ha, Harry Potter kitapları var ya, onlardan.
Evet, benim de Harry Potter kitabı.
Siz bayağı kanki falansınız herhalde böyle. Bütün fikirleriniz aynı. Peki son bir soru. Önerileriniz var mı burayla ilgili? Yani mesela burada şöyle olsaydı çok daha güzel olurdu burası gibi.
Bence daha iyi, daha çok test kitabı yerleri açılabilir bence.
Evet, çok az ses kitabı yeri var. Ve yani hep kalmıyor. Bize kalmadı mesela. Ben gittiğim yerlerde bulamadım.
Anladım.
Yani kalmıyor.
Şöyle bir şey de olabilir mi? Kitap türlerini bölüm bölüm ayırsalar daha güzel olur mu?
Evet. Evet, bayağı karışık şu an.
Peki çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Muhammed. Dilber Su.
Çocuklar ilk defa mı geliyorsunuz?
İkinciye geliyorum. İlk defa geliyorum.
Sınıfla beraber geliyorsunuz. Peki sen daha önce geldiğinde de sınıfla mı gelmiştin?
Evet.
Harika. Öğretmenlerimiz bu konuda iyi çalışıyor maşallah. Çocukları demek ki sürekli getiriyorlar. Tebrik ediyorum buradan. Peki burayı gezdiğiniz süre boyunca böyle ya bu kitap keşke benim olsaydı, çok harika bir kitap dediğiniz, çok hoşunuza giden bir kitap var mı?
Var.
Ne var?
Fortnite.
Senin?
Var, Şirinler var.
Şirinler var. Peki burayla ilgili öneriniz var mı? Mesela burada şöyle bir şey olsa çok daha güzel olur. Veya yabancı yazarlar da gelse çok güzel olur gibi önerileriniz var mı?
Ünlü mesela yazarların gelmesini isterdim. Ben de aynı yazarların gelmesini isterdim. Gayet iyi bence. Yani sadece yazarlar gelse daha iyi olur.
Yani bu haliyle çok iyi ama sadece yazar gelsin. Biz yazar istiyoruz diyorsunuz.
Evet.
Peki çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Hep çocuklara soruyorduk.
Şimdi de liselilerle karşı karşıyayız. İsminizi öğrenebilir miyim?
Berat.
Kadir.
Buraya gezdiğiniz süre boyunca burada hiç hoşunuza giden, bu kitap keşke benim olsaydı, harika bir kitap dediğiniz bir kitap var mı?
Ya biz bayağıdır bakıyoruz. Kitapları beğendik. Bazıları ama nasıl diyeyim tek bize göre olduklarını sanmıyorum. O yüzden da birkaç kitap aldık. Sherlock Holmes'un kitaplarını aldık. Onun dışında da pek beğendiğim bir kitap yok benim şahsen.
Ya benim de açıkçası fazla gezme fırsatım olmama. Ben de aldığımda önceden de okuduğum Sherlock Holmes'in kitapları vardı. Sherlock Holmes serisini aldım. Onun haricinde satrançı fazla yönelik olduğum için fazla demeyeyim de satranç seviyorum. O yüzden de satrançın bir kitabını almıştım. Satranç oynayan birisinin yaşamının hayatını aldım.
Harika. Peki burayla ilgili bir öneriniz var mı? Yani burada şöyle bir şey olsa burası çok daha güzel olur, çok daha kolay olur gibi.
Yani aksiyon dolu kitapları mesela bir yere komple bir standı toplayıp mesela onun dışında nasıl diyeyim satranç kitapları olsun, böyle tür kitapları olsun, onları bir yere toplayıp daha kolay bir şekilde şey yapabiliriz aslında. Daha çok
Yani bütün kitap türlerinin bir bölümlendirilmesi lazım diyorsunuz.
Kategorilenmesi lazım. Yani çünkü bir standa gittiğinde hepsinin farklı bir yerleri var, hepsinin farklı.
Aynen öyle.
Eğer ama bir raflar halinde olsaydı ne bileyim bir yayının şey standı var, bir yayının şeyi var. Hepsi bir yerde olsaymış şey olabilirmiş mesela kategori olarak.
İlkokul çocuklarımız bile bu öneriyi yaptılar. Demek ki bu bir eksiklik, bunun olması lazım. Çok teşekkür ederiz çocuklar.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.